Of bizim öyle değil mi? Direkt. En direkt değil. Evet. Of direkt Allah'a bağlı düşünür. Şimdi iki bin on dört geliyor. iki bin on dört içinde Of'tan Türkiye'ye çok güzel bir selam vermeniz lazım.
İnşallah.
iki bin on dört Mart biliyorsunuz. Arkadan iki bin on beş gelecek ama iki bin on dört iki bin on beşin habercisidir. Ona göre. Selamlıyorum. Öncelikle dün malum Siirt Pervari'de bir helikopterimizin teknik bir hata neticesinde düşüşü sebebiyle dört mürettebat, on üç komando askerimiz şehit oldular. Ailelerine başsağlığı, sabır, milletimize de başsağlığı diliyorum. Az önce Diyarbakır'dan onları illerine uğurladık. Allah'a uğurladık. Rabbim inşallah onları en yüce makam, şehitlik makamı ile taltif etsin. Sevgili kardeşlerim, bu akşam inşallah ana baba ocağında olacağız. Yarın Rize'de üniversitenin açılışıyla ilgili orada bir konuşmamız var. Bir de şahsımıza yönelik Fahri Doktora unvanı verilecek. Onları alıp ondan sonra da tekrar İstanbul'a döneceğiz. İstanbul'daki bazı programlar var. Onlara katılacağız. Ve tekrar yolculuğumuza devam edeceğiz. Zira önümüzdeki hafta başı Mısır seyahatimiz var. Mısır'da inşallah kendileriyle bir stratejik yüksek düzeyli anlaşma imzalayacağız. Arkasından bir Pakistan seyahatimiz olacak. Pakistan'da D sekiz toplantısına katılacağız. Ve böylece bu ayın ulusal, uluslararası toplantılarında inşallah tamamlamaya gayret edeceğiz.
Tabii Of bizim, öyle değil mi? Direkt. En direkt değil. Evet. Of direkt Allah'a bağlı düşünür. <laughs> Eyvallah. Ve el ele vereceğiz. Bir olacağız. Beraber olacağız. İnşallah iri olacağız, diri olacağız. Ve terör ne yaparsa yapsın. Bak Of'tan sesleniyorum. Bu açlık grevleriydi. Yok ölüm oruçlarıydı. Bunlar şantajdır. Bunlar blöftür, şovdur. Şimdi de milletvekilleri yapıyorlarmış. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim görevimiz bellidir. Biz sağlıkla ilgili gerekli müdahaleyi yaparız, o kadar. Ama o farklı düşünüyor. Ne düşünürse düşünsün. Biz bu şantajlar karşısında boyun eğmeyiz. Bak ta Endonezya'dan bir şey söyledim. Ne dedim? Ölümler karşısında, öldürmeler karşısında gerekirse idam yeniden masaya getirilmelidir. Çünkü devletin, devletin öldüreni affetme yetkisini biz kendimizde görmüyoruz. Bu yetki öldürülenin ailesine aittir. Bize ait olamaz. Bununla ilgili düzenlemeleri yapmak gerekir. Efendim Avrupa Birliği'nde öyleymiş. Biz bir kere bu noktada öyle bir adım attık. Bugün bu yetmiş yedi kişinin hayatı bu kadar ucuz mu ya?
Ona ödül verdiler.
Toplantıdan sonra yanıma geldi. Dedi ki onun oradan artık çıkacağı yok. Ne bilelim dedi. Bak bizde ağırlaştırılmış müebbet hapis var. Ama birileri çıkıyor, buna rağmen diyor ki evde onu çeksin. Yok öyle şey.
Yok.
Çekmesi gereken yer neresi? Orada çeksin. Biz iktidarda olduğumuz sürece bu değişmez.
İnşallah. İnşallah.
Millet AK Parti'ye iktidar gücünü verdiği sürece bu değişmez.
iki bin yetmiş üç.
Bundan hiç endişeniz olmasın.
Sonuna kadar.
Ve bu yola böyle devam edeceğiz. El ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız.
Şimdi iki bin on dört geliyor. iki bin on dört içinde Of'tan Türkiye'ye çok güzel bir selam vermeniz lazım.
İnşallah.
iki bin on dört Mart biliyorsunuz. Arkadan iki bin on beş gelecek ama iki bin on dört iki bin on beşin habercisidir. Ona göre. Eyvallah.
Yakışır sana.
Sağ olun.
Yakışır sana.
Ben de sizin emrinizdeyim. Biz sizin hizmetkarınızız. AK Parti kadroları, iktidarı bu milletin efendisi değildir. Bu milletin hizmetkarıdır.
Destekliyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
Sayın Başbakanım, çaya bir şey uygula. Çaya, çaya. Çaya bir şey uygula.
Ama ofa yazık olur ya. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Yağmura rağmen büyük bir sevgiyle, büyük bir coşkuyla Başbakanımızı bağrına basan saygıdeğer Oflu hemşehrilerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın olsun, geleceğiniz umutla olsun, en güzel günler sizlerin olsun. Sağ olun, var olun.
Başbakanım! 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 Bekliyoruz. Çaya, yemeğe bekliyoruz inşallah. Yolunuz açık olsun. Başbakanım. Allah yolunu açık etsin. Güle güle.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Değerli hemşehrilerimiz, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor. Göstermiş olduğunuz teveccühe teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyor. Saygıdeğer olsun hemşehrilerimiz, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor.
Ha? Çek abi. Çek çek çek, kalabalık değil. Haber buldu.
Araba gitmiyor değil mi?
Arabanı çektirdik. Bir tane aracı yan yana bırakıyor.
Sen devletin ana yolunu aracı bırakıp biz de çektik, vereceğiz diğer gazetelere. Çektik. Ben şimdi onu